Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Ronaldo kariyeri yapıyorum EA FC 24'te. O zaman başlayalım. Başlayalım. Hemen şöyle. Hemen başlayalım. Al Nassr'da devam ediyoruz kariyerimize. Şöyle. Evet. İlk önce bir antrenman yapacağız. Sonra ardından maça geçeceğiz. Duran toplardan benim en sevdiğim oyun içi duran toplar. Hemen onu bir tane çalışacağım. Sonra da ardından direkt maça geçeceğim. Şöyle. Ronaldo. Çok güzel vurduk. Penaltı. Ben penaltılarda çok kötüyüm ama hadi bakalım. Attım. Orta keseceğim Cristiano'yla. Şöyle orta. Brozovic. Buradan gol olur. Buradan bu şut gol olur. Tam 90'a. Buradan atabilir miyim? Şöyle. Abanırsam belki girebilir. Yok. İçeriye doğru bir orta kestim. Vuramadılar. Buradan atabilir miyim? Şöyle bir şut. Olmadı. Buradan net atarım. Atamazsam ağlarım. Of, çok güzel bir vuruş. Bunu da atarsam olağanüstü yapacağım. Oy. Değmediği için bunu şöyle 90'a bir çakarım. Cristiano Ah. Kaleci kurtardı. Sonuçlara göre diyelim direkt. İlk 11'deyiz. Çok güzel. Çıkış diyelim hemen. Maç gününe basalım. Kime karşı oynuyoruz? Rakibi göremedim. Ama Al Nassr olarak yeneceğiz. Arkadaşlar hedef kulübü Real Madrid yaptım. İnşallah Real Madrid'i gidebileceğiz.
All eyes on Cristiano Ronaldo in the warm-up.
Cristiano Ronaldo.
A free-scoring performance when last we saw him. How about on this occasion?
Şöyle başladık maça.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Bakalım gol atabilecek miyiz?
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
Başladık. Baştan başlamaz topumu kaybeder miyim? Abo, rakip fena geliyor, fena geliyor, fena geliyor.
And what we have coming up for you is live action from the Saudi Pro League.
Helal defans. İstedim pası. Buradayım.
It's Al Nassr, and they face Al Ruwaida.
Kaçtım aradan, kaçtım aradan, kaçtım aradan.
Well, as far as their hosts are concerned, a good start for them.
Çok güzel bir pas. İşte buralardan iyi top kontrol.
But they'll be overly happy with their defending. While they were excellent going forward, they look too open At the back, they'll need to improve that today, that's for sure.
Şöyle. Faul yok mu orada? Yokmuş. Hakem devam dedi. Ronaldo. Ronaldo. Sıyrılamadı rakibinden Ronaldo. Eskiden olsa ipe dizerdi. Neyse. Hadi Ronaldo. Ronaldo.
Disappointingly, not even close to hitting the target.
Güzel vurduk. Ama dışarıya çıktı top.
To open up his body, guide it into the corner, but he's got it all wrong.
Munir.
It's a poor attempt.
Alessia. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da bir seri haline getirmek düşünüyorum. Belki ikinci bölümünü çekerim.
Comes down to who plays it better.
Çok beğenilirse aradan bir pas Ronaldo. Ronaldo nasıl?
Goalkeeping.
Ha? Keşke sert şut çekseydim. Bana. Pot.
That really should have been
Oha, Ronaldo'ya bugün bir şeyler oldu arkadaşlar. Ben önceden bir tane maç oynadım.
golden opportunity.
8-9 tane gol atmıştım da Ronaldo bir şey olmuş Ronaldo'ya. Herhalde kamera görünce heyecanlandı.
You know, when Ronaldo was on the bench, stamp his authority on the game, Stuart.
Adam her zaman kamera görüyor ya. Neyse.
What in particular do you expect to see from him this time around?
Ronaldo sinirli olayım mı?
What a prolific performance it was last time out.
Geldim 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 geldim.
It was one of the best goal-scoring performances I've seen. Not just the finishing, but his all-round game. Let's hope we see that from him again today.
Arkadaşlar abone olun. 5 aboneyiz daha, çok kötü.
It might be the moment and tried to drive it home, but couldn't do so.
Aa!
Well, he decided to go for power, but he's got to hit the target there.
Niye bunlar kaçıyor yani? Bunların kaçmaması gerek. Bunların kaçmaması gerek bunların. Bunların asla ama asla kaçmaması gerek. Niye kaçıyor bunlar? Bu arada arkadaşlar bu video biraz uzun olacak çünkü maçları oynamayı düşünüyorum. Bazen simüle edebilirim ama yine de uzun olabilir. Hocam mevkimdeyim zaten. Aradan bir pas oyna. Yürü Ronaldo.
And cutting it out.
Şöyle o topu kazanırım ben. İşte bu. Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar bugün Ronaldo'da bir şey var ya. Harbi ben ilk oynadığımda böyle değildi Cristiano.
Well, racing past his man, but no damage done. That's
Oyna kanada, oyna kanada. Uçuyor ama gerçekteki gibi. Lan oyna artık, oyna.
Otavio. Brilliant pass. And Ronaldo just needs to remain level-headed.
Allah Allah, ne oluyor?
Putting too fine a point on it, he really should have put that away. Well, that's a prejudging goal, no doubt about that.
O ne biçim bir vuruş Ronaldo?
But it's a wasteful finish.
O hocam faul. Faul hocam, faul.
A foul it most certainly was. Free kick given.
Arkadaşlar buradan golü yazabilir miyim sizce? Şöyle. Abanırsam.
Well, the execution there rather went awry.
Oha. Fazla sert vurdum.
Well, Derek, the less said about that, the better, I think.
Çok bitti. Ronaldo'nun hayatında öyle bir friki yoktur. Messi'nin var da Ronaldo'nun yoktur. İzik Messi.
Not great distribution from the keeper.
Azik. Bu arada arkadaşlar kedi videomu çok beğenmişsiniz. Öyle videolar çekerim belki arada bir kedimle.
Promising pass.
He's got to have a go here.
Ay!
Oh, the keeper made it look routine.
Bir voley deneyeyim dedim uzaktan. Güzel oldu. Kafa topuna çıkar atarım o golü ben.
Well, he failed to get it away properly. This looks promising.
Oyna bana. Nereye oynuyorsun? Nereye oynuyorsun? Pas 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 pas.
Well, good play to win it back, and let's see what it leads to.
Pas at, pas at. Pas at artık ya. Pas at. Pas at. Çok komik bir espriydi. Bu espriye en az 5 like istiyorum.
Ronaldo. Oh, big chance.
Bu videoyu da arkadaşlar like atın.
Alert piece of defending.
Hani bu videoya 5-6 like istiyorum. Çünkü daha öyle yükselmedim. 10 like'a çıkartabiliriz belki. Zaten şu an benim 5 abonem var. Belki 10 like'a çıkartabiliriz. Ama neyse.
Failed to keep hold of it.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Please. Please donate'dan Robux'tan Robux istersin ya. Please donate, please Robux. Onun gibi.
And the referee takes exception to the challenge.
Burada da YouTube'da da şey dileniyorsun.
Free kick.
Abone dileniyorsun. Öyle bir şey. Sen oradan gol mü atacaksın?
Distribution.
Lan!
What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick.
Kaleci. Bana doğru oynadı. Kafayla indirdim, kaç numaranın? Kaç aradan Ronaldo? Kaç aradan Ronaldo? Daha hızlı olmalısın. Oyna pas. Hocam hocam faul hocam. Hocam faul. Vur vur vur.
Think it's on. Well, the keeper
Vuruşuna tüküreyim. Tövbe tövbe. Ağzımı bozduracaklar benim burada.
Well, this is a big moment, and don't
Uy! Su gelir mi? Su gelir mi? Su! Ronaldo. Kafayla attı golünü. Cristiano de Jensen. Su Ronaldo. Şöyle bir ayarlayayım ben. Büyük olur. Arkadaşlar bu arada neden bilgisayardan oynuyorsun diye sormayın. Çünkü bilgisayarım var. PlayStation. PlayStation'da vardı 3 var.
Rolling again with the scoreline standing at 1-0. Effort from long distance.
Ah.
Oh, keeper dealt with it.
Arkadaşlar benim diğer bir kanalım da var. Ama adını şu an unuttum. Ona da abone olun. Buna da abone olun. Ona da abone olun.
Otavio. Well, he made that interception look routine.
Otavio pas atmayı bilmiyorsun.
In truth, it wasn't.
Buradan şu.
And play halted, free kick given.
Kime? Bize mi? Bir dakikanızı rica edeceğim. Tamam.
Well-timed tackle.
Ronaldo rakiplerini dizdi ipe. Ronaldo. Bu. Aa!
By the post.
Pas pas pas. Çıkar bana, çıkar bana, çıkar orta.
Now with Ronaldo.
Aa!
Could have put it away again.
O nasıl bir direkte patlamaydı?
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon.
Uf.
Well, that header was
Arkadaşlar gol geliyor, gol kokusu geliyor burnuma. Bir tane daha atacağız. Eminim.
Ben bu arada Ronaldo'cuyum, Messi'ciyim. Yoksa Messi kariyeri yapayım. Niye Ronaldo yapayım? Değil mi? Aklım yok işte, söylüyorum. Beyin gitti, kafa gitti. Çok sıcak. Pas.
And making headway.
Pas oyunu. Offside'e düşmemişimdir sen.
Ronaldo cutting inside.
Hocam. Penaltı.
Couldn't keep possession. And it's forward for
Aa, güzel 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 güzel.
Not quite though. Yeah, very nearly, but the goalkeeper had it covered. It wasn't really a great effort. So 2 minutes to be added on at the end.
Aldım o topu.
And Ronaldo!
Ah! Arkadaşlar Ronaldo'nun sert şutu çok güzel. Son dakika bir kafada golü daha atar. Nereye atıyorsun ya?
Perhaps to additional goal for security.
Pas pas pas. Ah! Hadi hadi son dakika, son dakika. İlk yarının son dakikası.
In the form of another corner.
Ronaldo. Huzur. Çok güzel kafa golü attım arkadaşlar. Çizgiden çıkarmaya çalıştı ama olmadı. O Ronaldo'nun kafası çizgiden çıkarılır.
Make it a fairly simple finish in the end.
Tak.
It's a really good goal.
Güzel vurdu Ronaldo. Yine uçtu havalarda. Kafa golü bugün Ronaldo'dan çok görüyoruz. Arkadaşlar ilk yarı müthiş bir maç geçti.
5 minutes in the
6 6'da 12 desen. 6 36 dakika bu video galiba. Öyle hesaplıyorum çünkü bir maç 12 saat 12 dakika. Hesaplarsak 3 maçla 3 maç yapacağım bu arada, söylemeyi unuttum. 3 maç yapacağım.
a free kick forthcoming.
O maçların sonunda arkadaşlar yarın da bu seriyi devam ettireyim mi? Yorumlar açık olursa yazın. Veya seriyi devam ettirmem istiyorsanız 15-10 like yapıştırın.
With others in the vicinity.
Abonelerim zaten 5 like olur. Tabi like atarlarsa, videoyu beğenip like atarlarsa bilmez.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Ama inşallah abone sayımız artar, like sayımız artar.
Well, the focus in recent days has been on West Ham to a large extent, but now we can say that the transfer is official and the fans no doubt
İnşallah. Arkadaşlar ben Ronaldo Edits yaptım kanalın adını.
He'll had a lot of Hang on a minute, Stuart.
Sonra şöyle bir şey oldu. Bir tane edit Arkadaşlar şu an maçı durduruyorum. Arkadaşlar 2 saniyelik işimi hallettikten sonra maça devam edeceğiz. Şöyle maça devam ete tıklayalım. Ve maçımıza devam edelim. Uzun bir top ama arkadaşlar bu arada video 12 dakika olmuş ve maç bitmemiş. Bilinmiyor.
Well, he certainly done them well.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
O topu aldım. O topu alırsam gider. Golümü atarım.
Unable to keep the ball that time.
Buradan süreceğim topu. Abi 38 yaşında yaşlı adam. Ama hala saldırıyor ya. Oyna işte ya. Uf. Ya bırak şu topu. Evet arkadaşlar şimdi maçımıza devam edeceğiz. Sinirlendiğim için 2 dakika maçı durdurdum.
What a menacing attack, but tidy up.
Lan! Atın artık şu pası. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olun. Neden ben bunu bu kadar çok söyledim? Bir şey söylemeyi bilemeyince aynı şeyi tekrarlıyorum.
Failed to keep hold of it. Chance to run at them.
Şöyle. Tak.
Again. Vital intervention.
Olmadı. İşte yakaladım, yakaladım, yakaladım. Az kaldı. Yakaladım. Şimdi.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Olmadı. Tekrar almam lazım o topu. Evet aldım. Geçtim.
Ronaldo.
Bismillah.
And a decent save. Full credit.
Orta aç.
Elected go to the bench at this stage of the game.
Vurayım kafayı. İçeriye. Orta Ronaldo. Of of of. Bugün kafalara doyamıyoruz Ronaldo'dan.
Can't handle it.
Huzur. Çok güzel bir kafa golü gene arkadaşlar.
Well, and then what a finish by Ronaldo.
Hat-trick yaptık ama üçü de kafayla yine uçtu Ronaldo resmen.
Great understanding himself in the box. That's a very good goal.
Kanatlanarak uçtu. Bunu gerçeğe çok benzetmişler.
This is going to be a thrashing. 3-0 now.
İşte. O top nasıl rakipte kalıyor?
Alfani stuck in.
Anlamış değilim. Bana pas gel. Ronaldo orta sahadan aşırtma. Vuruş yaptı ama şimdi kaleci önünde değil.
Ronaldo.
Hayır. Nasıl engellersin uçtu? Tekrar, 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 tekrar. Tekrar, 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 tekrar.
Straight at the goalkeeper then.
Arkadaşlar o topu önde basıp alacağız. Eminim.
Well, they'll be happy to have regained possession.
İşte bu.
Oh, he's left it.
Ronaldo'dan harika koşu. Sonunda bir sert şutla gol atabildik. 4-0 oldu 70. dakikada. Güzel goller atıyorum. Tabii Ronaldo atacaksın. Hakkını vereceksin. Adam 38 yaşında hala hat-trick yapıyor.
Excited contest. 4-0. Brilliant pass. Ronaldo.
Uy! Ronaldo düzeldi, makine düzeldi. İşte bu.
My goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match. Ronaldo threading it through.
Tekrar, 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 tekrar.
Getting his body in the way. Pressing as a team. And gegenpressing has been the watchword. Very much, but it's not surprising.
Ay şu faulleri bir yakından bulamadım ya.
Wouldn't be surprised if there's a card coming out.
Buradan atarsam gol olur mu acaba?
And they will make the change now.
Hadi. Ronaldo.
Well, you might say taking everyone by surprise.
Düz vursaydım belki bir şans girebilirdi arkadaşlar.
Well, this is all about his technique. The ball seems to gather pace the closer it gets to goal. That's a really good effort.
Bir yakından bulayım.
Keeper not concentrating.
Çakacağım 90'a da. Bulamıyorum yakından. Şöyle geldi. Çekeceğim o topu işte, çekemedim.
Well, spot on for that challenge. And teammates around him.
Aldım o topu. Şimdi Ronaldo 2008 Ronaldo attı Ronaldo. Ronaldo rastlandı.
And unable to keep the ball.
Artık o çalışmıyor. Ronaldo. Yaşlı kurt. Aldı topu, verdi pasını ama geri pas vermediler. Gol yiyebilir. Al Nassr Ronaldo koşuyor Ronaldo. Koşuyor Ronaldo. Bir şut kaleci.
Problems at all for the keeper.
Hızlıca istedi pasını Ronaldo kanatta. Aldı o topu. Ronaldo hızlı ilerliyor. Ronaldo rakibini hızıyla geçti ama faul olabilir.
Coming up.
Vermedi hakem. Devam dedi. Ronaldo çekemedi orada topu.
Now they've lost it.
Aldı şimdi o topu Ronaldo'dan müthiş bir alma izledik. Müdahalesi Ronaldo'nun golü getirecek mi? Arkadan yetiştirer çünkü çok yoruldu Ronaldo, bir şut.
Defending.
Defans ve
Flag is offside it is.
kaleciye fauldan dolayı bir an penaltı sandım ama olmadı.
5 minutes to go.
Buradan şimdi pas mı istedim? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hocam faul var. Hocam faul var.
Lost it again.
Oyna Pele gibi. Aga Pele misin ya?
Well, on the cusp of the final whistle, and the home side really prospering today.
Şansa bala.
Stuart, interested to get Well, the result's never really been in doubt, has it?
Adam geçmeye çalışıyor. Arkadaşlar ekran.
They've created so many chances, some brilliant attacking play.
Siz bir dakika.
I think they've looked an outstanding team today.
İşte aradan bir pas buldum. Orayı değerlendirebilirim ama çok yorgun Ronaldo. Çok yorgun. Çok yorgun. Ronaldo, Ronaldo. Yorgun olurum bile atarım diyor Ronaldo. Arkadaşlar golüm nasıldı? Aa, Marcelo Ronaldo.
Well, just look at his strength here. He holds on to the keeps his balance, and he finds the back of the net.
Marcelo'yu transfer edebilirim belki. Tabii teknik direktör ama istekte bulunabilirim.
It's a wonderful goal.
Marcelo. Ama o futbolu bıraktı galiba. Hiç bilmiyorum Marcelo'yu, hiç takip etmiyorum. Sadece Ronaldo. Aa, nasıl kurtardı? Nasıl kurtardı?
With that save.
Bir tane daha kafayla gol gelir mi? Ronaldo.
Still could be dangerous. Shot from long range.
Şık bir şut, ilk maçımız bitiyor arkadaşlar. 6-0 yeniyoruz.
Happy with this result.
Kaç dakika olmuş? 19 dakika. Arkadaşlar iki maç çekebilirim ama ben sonunda yani 3 maç yapacağız. Üçünde de kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. İleri diyelim. Direkt maçımız var. Antrenman yapacağız. İki tane antrenman yapacağım arkadaşlar. Şut çizgisi 1. Duran toplardan oyun içi duran toplar kilitli mi? Neden kilitli? Direkt serbest vuruş yapalım. O da güzeldi. İşte onu sevmiyorum ama. Direkt başlayalım. Şut çizgisinden. Sami Ivasic kurtardı. Otavio Ivasic kurtardı. Lan. Brozovic Ivasic kurtarsaydı ölürdüm. Ronaldo Ivasic kurtardı Ronaldo'nun şutunu. Benic kaçırdı. Sultan Ivanovic kurtardı. Tekrar Sami King Ivanovic kurtardı. Otavio'dan plase dışarıya attı. Benic'ten plase dışarıya attı. Ronaldo'dan sert şut. Brozovic'ten sert şut. Ivanovic kurtardı. Takacağım yap diyelim arkadaşlar. Direkt serbest vuruş uzmanı. Bunda çok kötüyüm ama. Ronaldo.
Aşırtma bir vuruşunu yapmalıydım. Sol köşe benim işimdir. Ben Cristiano Ronaldo. Ben Cristiano Silva. Kaleci Vasvic. Belki ilk 11'e çıkabilir. İlk 11'e mi bilmiyorum ama Vasvic yemin ediyorum panter çıktı ya. Yeter lan. Yani Vasvic panter ötesi panter çıktı ya. Böyle bir iş olabilir mi ya? Ronaldo tutuyor. Ronaldo şuradan. Arkadaşlar bu maçı da hemen yapalım. Arkadaşlar yorumlar açık olursa en sevdiğiniz futbolcuyu da yazmayı unutmayın. Ya da hangi takımlı olduğunuz. Tabi açık olursa, açık olmuyor bazen. Ben de sebebini bilmiyorum. Düzeltemedim bir türlü. Ve maç başladı. Zheylang Pro diye bir takımla yapıyoruz arkadaşlar. Pro ise kötüdür. Kötü bir durumdur ama Ronaldo Junior CR7 burada. Hanginiz pro olur oğlum CR7'den başka? Şöyle pas istedim. Aradan çok geç oynadın ya. Çok geç oynadın. Çok geç. Biraz daha erken oynasaydın gol atabilirdik.
They may just pull off a surprise.
Cristiano. Ronaldo. Ronaldo. Sen Ronaldo şutta karşı mı koyacaksın birader? Karşı karşıyayken hem de. Sü mü geliyor? Pardon. Sarstım sizi biraz. İlk dakikalarda golümüzü attık arkadaşlar. Zheylang Pro'ya. Şöyle aradan bir pas istedim. Atmadı. Cristiano.
And support available.
Forvet bölgesine görüm yapıyor. Ama orta sahadan topu alıp sürüp kaleye gol atabiliyor. Bakalım arkadaşlar kaç hızında gelmiş şut. Gösterecek mi acaba?
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was non-existent.
Göstermiyor ama bayağı hızlı vurdum.
That should never happen. So back underway, with the scoreline standing at 2-0. Ronaldo feeds it. He's in position. Oh, Defending to prevent what looked like a certain goal. Otavio. They couldn't keep possession.
Ya niye geç atıyorsunuz artık ama ya? Neden geç? Bak arkadaşlar demeyin sakın konuşmuyor öldü diye hala buradayım.
Went in strongly, decisively.
Biraz da komik olalım. Maymunluk hareketini biliyor musunuz arkadaşlar? O top benim olmalı ama o top benim olmalı. O top benim olmalı.
Oh, it looked as though he might be through. Not so. Could be threatening. And could it be Ronaldo?
Her golü ben atacağım.
And a really good stop. Well, that's a save of the highest quality. Great goalkeeping there. And he's fired over the
İzleyin şimdi röveşata.
goalkeeper under pressure.
Röveşata çektim arkadaşlar. Keşke gol olsaydı ya. Keşke gol olsaydı o röveşata ya. Ronaldo röveşata diye başlık atardım.
But it goes down as an own goal.
Ne güzel.
This is looking rather comfortable for them.
Keşke röveşatam gol olsaydı be. Çok güzel röveşata çektim arkadaşlar. Bu taktiği bir deneyeceğim. Hasan Mustan taktiği. Allah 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 Allah. Hoppa. Tam dışarıda aldı. Dong Jihoino diye biri. Ben oradan bu arada gol atarım. Neymar'la atmışlığım var. Ama o FIFA 2022'nin çiğ akması.
Energy where's that possession?
Lan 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 at. At, at artık, at artık, at artık.
Incisive pass.
Niye böyle geç atıyor bu takım? Allah aşkına.
Well, he just didn't he?
Billah aşkına ya. Ne güzel röveşata çektim. Eski Ronaldo'yu gösterdim herkese. Hoca diyor ki iyi deneme. İnsan bir şaşırır. Ronaldo 38 yaşında hala röveşata çekiyor. İnsan bir şaşırır ya.
Well, he has the measure of his man. Oh, he's through here.
Şöyle. Şu taban.
He can't hold on to it. Ronaldo. And the flag is up.
Hay.
Offside.
Offside.
Just a lack of an offside position.
Bayrağını kaldırma hakem bak. O offside bayrağını alır saklarım bir daha hiç kaldıramazsın.
And the keeper to the rescue. Well, he takes some It really is a top-class save.
Tekrar röveşata demem yok mu? Lan yakına geldik be. At.
Ronaldo.
Aa!
Fantastic diving save.
Oh my god. Güzel şut çektim ha. Aga aç ortanı. Ya nereye açıyorsun?
And over it goes.
Röveşata vuracağım be. Ronaldo'nun suçu var. Yerini almak.
Ronaldo.
Yanmaz gönlüm yansa da ecel beni alsa.
Well, the keeper has a lot to...
Ya abi aşırtma vuracaktım.
Great piece of goalkeeping. So quick off his line.
Şuradaki başlatma. Ay bu takımda fizik diye bir şey yok ya.
Very effective challenge from him.
Oyna. Çok güzel be.
It's a weighted pass, and that is offside.
Ya ne offside'ı? Ne offside'ı ya? Offside mı offside yok. Bu sefer yok diyemezsin offside lan.
And that's the keeper pops over the top.
İzin vermiyorum.
Might be a chance here. And Ronaldo takes on the shot. Well, in actual fact, it ended up being a simple play for the keeper. And passing it through. Well, I must say, it did look so promising, but the flag is raised. Offside the verdict.
Seni hakemlikten sildireceğim.
Well, he did have to read it there. The right run, maybe too early.
Seni hakemlikten sildireceğim. Or.
And the referee sees that as a foul. Free kick given.
Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. Topa kaydım arkaya.
Nice looking pass. And losing possession. Real chance. And Ronaldo takes on the shot. Well, that is high-level goalkeeping. Well, he pulled off a great save there.
Hayatımda gördüğüm en kötü sene ya.
And he's only gone and made it a hat-trick. Absolutely unplayable today. What a performance.
Ay şaşırtıyor. O zaman arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
Well, an incredible.
Arkadaşlar sakatlandım. Sakatlandım. O zaman bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.